Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süt tekleyeceğiz. <laughs> Tek dikişte bir bardak süt içeceğiz. Çok önceden bir videomuz vardı. 1 litre su içtim videosu vardı. O bayağı izlendi. İnşallah bu da tutar. Başlıyorum.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Çok iyi oldu.
I never speak no motherfucking out.
Evet. Daha fazla böyle tek dikişte bir şey içme videosu falan istiyorsanız yorumu da yazabilirsiniz.
Done now. Straight from the
Eğer fazla beğeni falan gelirse ben anlarım, yaparım bir daha.
better watch out for the hellhounds.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
The motherfucking that you all down.
Bay bay.
Yeah, this is minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times.